İş emniyete intikal etti.
Açıklamasını yapacaksınız. Mitingini yapacaksınız.
Tamam etsin.
Valiliğe dilekçe yazarsınız.
Bak iş
Gider belirlenen yerde yaparsınız
emniyete intikal etti. Bundan sonra
Müdürüm, müdürüm.
yönetim.
emniyeti dinlemezsek bizi buradan zorla alıp gidecekler.
Yarım saatte sizi buraya yollayan parti, bizi buradan aldıran parti, valilikten bize çağırdı.
Arkadaşlar bak
Hiç birbirimizi kandırmayalım.
Ben ben size yasal olurunu söylüyorum.
bunu bak şimdi bak şimdi. Partiden bu olay çıktı arkadaşlar. Bizi kale almıyorlar. İş emniyete intikal etti.
Sendika başkanını arayın buraya gelsin.
Gel. Arkadaşlar, arkadaşlar beni dinler misin? Bir dakika. Şu anda bir dakika, bir dakika. Bir dakika dinler misin?
Bakın bu işin bakın bu işin yöntemi vardır.
Arkadaşlar,
Basın açıklamasını yapacaksınız.
iş emniyete intikal etti.
Mitingini yapacaksınız.
Tamam etsin.
Valiliğe dilekçe yazarsınız.
Bak iş
Gider belirlenen yerde yaparsınız.
emniyete intikal etti. Bundan sonra emniyeti dinlemezsek bizi buradan zorla alıp gidecekler.
Al kimlik al al al. Arkadaşlar sakin ol. Yavaş sakin ol.
Ya arkadaşımız niye arıyor?
Arkadaşlar sakin ol, sakin ol.
üç yüz beş, üç yüz altmış iki, sekiz yüz bir, altmış dört.
Ya indirme adamı.
Orada ne konuşuyorlar, burada ne konuşuyorlar?
Şimdi ne oldu? Sistemle niye karıştı burası?
Tamam araba. Ha benim arabayı alın. Nereye gidiyorsak götürün onu oraya bir.
Hakkımızı, verilen hakkımızı almak için bugün AK Parti İl Genel Merkezi'ne gittik. Bizi muhatap almadılar. İl başkanları sayesinde çelik kuvvetler tarafından dışarı atıldık. Şu anda iki arkadaşımız da içeride. Onları almaya geldik. Ne yazık ki yalnızız. Sendikamız var, sendikamız da arkamızda yok. İl binasına gitmemizin nedeni şu. Cumhurbaşkanımızın vermiş olduğu sözü yerine getirilmesini istedik sadece. Ama üç aydır hiç kimseyi muhatap bulup yanlarına gidip konuşamıyoruz. Neden bilmiyorum. Ben bugün Cumhurbaşkanlığı özel kalemini arasaydım bize muhakkak bir cevap verirlerdi. Kesinlikle verirlerdi. Ben buna inanıyorum. Bunlar bizim reisimize yani nasıl derler bunu? İhanet ediyorlar ya resmen. Bunu kullanmak istemezdim ama ihanet ediyorlar.
Biz hakkımızı istiyoruz. Bize verilen, bize verileni biz hakkımızı istedik sadece. Başka bir şey değil. Aslında karşılaştığımız muamele şu. Bizim, bizim omuz omuza olduğumuz kişileri yüz yüze getirdiler bize. Bize karşı kullandılar. Biz polisimizin yanınızdayız. Kesinlikle taşkınlık etmek istemedik. Zaten olmadı da. Ama bize karşı yapılan bazı tepkilere karşı bazı arkadaşlarımız da tepki göstermiş olabilirler. Biz oradan aşağı yukarıda aldığımız sözle aşağıda alınan söz aynı olmadı. Bizden kimlik istediler. Bazı arkadaşlarımız kimliklerini vermeyince ne oldu? Kargaşa çıktı ve iki arkadaşımız içeride ve onları almadan da buradan gitmeyeceğiz zaten.
İlk önce seçime e, başladığı zaman bizim oraya milletvekilleri geldi, adayları daha doğrusu. Bize hep kadro sözü, uzatma sözü, sürekli vaatlerde bulundular. Ben de oradaydım. Dedim ki ne zaman vereceksiniz bunları? Ee, seçimden önce yapmaya çalışıyoruz ama seçimden önce yetişmezse seçimden sonra kesinlikle olan hakkınızı verilecek diye. Biz bu hakkımızı, yani bizim oraya gitmemizin amacı şudur. Şekere, ormana kadro sözü verildi ve kadroya geçiş yapıldı. Halen daha bizim hakkımız olan kadroyu neden vermiyorlar? Biz Çaykur işçisi olarak hep yetim kaldık. Arkamızda kimse durmadı. Biz onun için sendikamız bile bize oraya gitmeyin diyor. Ya biz sendikaya gidiyoruz, sendika bir şey yapmıyor. Oraya gidiyoruz, bir şey yapmıyor. Biz de kendi çabalarımızla oraya gittik. Biriyle muhatap olmak istedik ama muhatap bulamadık. Gerçek veya e, yalan diyelim, il dışında olduğunu söylediler. İl dışında olması önemli değil. Her gün orada nöbetçi bir il başkanı durması lazım. Bugün bize bir dakika içerisinde oradan çıkmazsanız sizi zorla buradan çıkarırız diyordu. Ya bizim iktidar partisinin yeri bu halkın evidir. Biz oraya gidip derdimizi anlatamayacaksak nereye anlatacağız? Bazı arkadaşlar başka siyasi partileri oraya da anlatacağız. Lakin şu anda bizim derdimizi, çünkü şundan dolayı diyoruz, her yere siyaset girdiğinden dolayı biz orayı muhatap alıyoruz. Normalde bizim muhatabımız genel müdürlüktür. İl başkanlığı değildir. Ama Türkiye Cumhuriyeti her yere siyaset girdiğinden dolayı biz de onun için AK Parti İl Başkanlığı'na gittik ve açık açık orada şu kadar kişi azdır, olanlar var, daha da olanlar vardı, bizi oradan kovdular.